Çanta?
Taran falan var ya. Krem var, yanık kremi.
Krem ne için krem?
Pişi kremi var. Pişi kremi.
Pişik kremi mi?
Taylan Bey yani belki ihtiyacı olur.
Zayıf insanlarda pişik olmaz. Bunu da benden öğrenmiş olursun.
Ya Taytay Bey ya bazen
Taytay Bey derken
Lütfen haksızlık yapmayın ama Tayfun Bey'e o kadar da.
Tayfun Bey'e mi?
ben gerçekten çıkacağım şu an. Nefret ediyorum. Bu ne ya?
Verdiğiniz puanlamayı hiç düşündünüz mü akşam yatarken?
Bir dakika hemen soruyorum.
Evet.
Damla mutlu musun? Vicdanın rahat mı?
Damla kendine bağlandı şu an.
Paşa gönlümü istedi yaptım ayol.
Gerçekten.
Aa bir saniye, senin acıya alerjin var.
Siz bana komplo mu kurdunuz?
Anafilaktik şoka falan girmezsin değil mi? Korkutma bizi.
Hayır, dört koluyla buradan eve gideceğim.
Tövbe Allah korusun, sağlıkçı var burada.
Suni solunum.
Yok. Hele siz suni olun. Sakın.
Suni solunum yapabilirim.
Ay gülmeyin, bu ne ya?
İyi iyi, Damla'nın bir şeyi yok. Gülüyor gülüyor. Gülüyor o.
Ödülü kazanırsam yarısı psikoloğa gidecek Murat Bey yüzünden.
Tövbeler. Evet.
Yarısı da kulak doktoruna gidecek, patladı çünkü.
Suni solunumdan siz yaşarsanız bunu yapacaksınız.
Beyefendi bak yani tövbe istemiyorum. Don't muhatap. İstemiyorum kardeşim.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın TV8'de.